Sayın takipçilerimiz, bir videomuzda daha beraberiz. Bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz son derece yararlı. Moldova ekonomisine yatırım yapan yabancı vatandaşların oturma izni. Moldova Cumhuriyeti iş kurmak ve geliştirmek isteyen yabancı yatırımcılar için giderek daha çekici hale geliyor. Öncelikle Moldova Cumhuriyeti topraklarında tüzel kişilik kurmak ve yabancı yatırımcı olarak oturma izni almak isteyen yabancı ülke vatandaşlarının yasal şartlara uygun olarak Moldova'ya girmesi gerekmektedir. Geldiği ülkeye bağlı olarak bazı yabancılar Moldova'ya yalnızca uzun süreli vizeyle girebilirler. Önceki videoda bahsettiğim gibi vize için Moldova Cumhuriyeti Büyükelçiliğine başvuru yapılır. Tüzel kişiler Kamu Hizmetleri İdaresi'ne tescil ettirildikten sonra yatırımcı olarak oturma izni başvurusu için tüm yasal koşulları karşılayıp karşılamadığınızın kontrol edilmesi gerekir. Yatırımcı hangi koşullarda oturma izni başvurusunda bulunma hakkına sahiptir? Yabancı yatırımcıya oturma izni verilmesi için aşağıdaki koşulların gerçekleşmesi gerekir. Birinci koşul, tüzel kişinin sermayesinin toplam değeri en az 60 ortalama aylık ücret tutarında olması gerekir. 2020 yıl için ortalama aylık ücret 7953 lei olarak belirlendi. Yani sermayenin toplam değeri en az yaklaşık 23.960 euro olması gerek. İkinci koşul, en az 4 kişilik istihdam etmesi gerekir. Gerekli tüm koşulları karşıladığınızı belirledikten sonra Moldova Göç ve Sığınma Bürosu'na dosyayı sunmak için gerekli belgeleri hazırlıyoruz. Şimdi gerekli belgelerin listesini görebilirsiniz. Dosyanın sunulduğu tarihten itibaren 15 takvim günü içerisinde Moldova Göç ve Sığınma Bürosu oturma izni vermek kararını verecektir. Oturma izni en az 2 yıl, en fazla 8 yıl verilmektedir. TMG Consultancy uzmanları her zaman yanınızda ve Moldova Cumhuriyeti topraklarında oturma izni almanız için size nitelikli yardım sağlar. En üst düzeyde yürütülen kaliteli bir hizmete ihtiyacınız varsa TMG Consultancy seçin. Başarınız bizim hedefimizdir.